Söyle.
Söyle söyle.
Söyle.
Allah Allah aklıma geldi.
Seni bak arabayla da götürecek bak.
Konma bülbül konma da.
He.
Heh.
Konma bülbül konma akarında alına akarında alına akarında alına. Eşidim halını gül ağlamaz mı? Gül ağlamaz mı? Gül ağlamaz.
Tut bunu.
Yarım kara giysin çarkı feleği, hasret koyduk Mecnun ile Leyla'yı, Mülemli Leyla'yı, Mülemli Leyla'yı.
Babana rahmet.
Ferhat gibi gezdin koca dünyayı, dağlar rahma gelip yol ağlamaz mı? Yol ağlamaz mı? Yol ağlamaz mı?
Varol varol.
Şimşekoğlu dert üstüne dert aralar, etrafında şan şan oldu yaralar, ölem yaralar, nidem yaralar. Çiçeğini terk eylemiş arılar, kovanı sızlayıp bal ağlamaz mı? Bal ağlamaz mı? Bal ağlamaz.
Onu bana ver, ben onu oraya da
Çiçeğini terk eylemiş arılar, kovanı sızlayıp bal ağlamaz mı? Bal ağlamaz mı? Bal ağlamaz.
Ayça.
Babana rahmet. Sağ ol.
Senin de.
Teşekkürler.